Karavan Yapı Market'ten herkese merhabalar. Bugün Medusa karavanı gezeceğiz sizinle. Medusa, başkent Medusa'ya neler yaptık? Başkent Medusa karavanı hemen hemen bir Avrupa karavan sergisine getirdik müşterimizin isteği üzerine. Neler yaptık hep birlikte bakacağız. Öncelikle şununla başlayayım. Gerçekten Medusa'nın yeni kasası çok çok keyifli. Ön camları, içerisinde kullanılan mobilyanın kalitesi gerçekten çok güzel. Artık e, dış malzemesi de fiber, e, kompozit değil. Bu çok çok daha güzel bir görüntü, çok çok daha bir esneklik katmış karavana. Biz neler yaptık onlardan bahsedeceğim şimdi. Öncelikle karavanın içine geçelim. Hemen şöyle tentemizden başlayalım. Tentemiz kollu mafsallı bir tente. Şuralarda ayakları var. Ayaklar buradan takılıyor. Toplaması ve açması çok çok daha kolay torba tenteye göre. Tek kişi rahatlıkla tenteyi açıp kapatabiliyor. İçeriye geçelim. Evet, buradan devam edeceğim. Öncelikle şurada bir televizyonumuz var. Televizyon montajı yapıldı. Ahtapot ayaklar şu şekilde arkaya da dönüyor. Burada bir M P P T'miz var. Üzerindeki M P P T güçsüz kalacağı için daha güçlü bir M P P T koyduk. Panelleri de seri bağladık. Paraleldi. Panelleri de seriye çevirdik. Artık enerji kaybı daha az, daha verimli bir enerji sağlanıyor. Üzerinde modifiye sinüs vardı. Modifiye sinüs invertörü tam sinüs bin beş yüz watt invertörle değiştirdik. Şurada şu şekilde görebilirsiniz. Elektrik bağlantılarını tabii ki, e, yine ona uygun bir şekilde yaptık. Elektrikte bu şekilde bir revizyon oldu ve dediğim gibi, e, daha verimli bir enerji sarfiyatı olacak. Şu tarafta şöyle kayayım. Evet, burada gerçekten tatlı değişiklikler var. Öncelikle hidroforumuzu on bir nokta iki litrelik bir hidroforla değiştirdik. Hemen hidroforun arkasına da bir genleşme tankı taktık. Biliyorsunuz karavanlarda en nazik cihazlar hidroforlardır. Hidroforlarda, e, bozulmaması için hem filtre hem genleşme tankı her zaman öneriyoruz. Genleşme tankı burada içerisindeki sıfır nokta yetmiş beş litre suyla hidrofordan sonra, e, suyun kolay bir şekilde tesisata dağılmasını, hidroforun daha az çalışmasını sağlıyor. Buradaki hortum, yani su girişini değiştirdik. Onu size dışarıdan göstereceğim. Bir de City Water ekledik. Onu da yine dışarıdan göstereyim. Buradaki işlemler bu şekilde. Hemen dışarı gelelim. Evet, başkent karavanlarda küçük su girişleri var. Biz buraya kilitli kapaklı bir büyük su girişi yaptık. Buraya normal bahçe hortumları da sığıyor. O yüzden bu şekilde bir değişim oldu. Aynı zamanda kilitli ve güvenilir. Ve City Water en çok merak edilen, dediğim gibi Avrupa karavanlarının aslında özelliği olarak böyle hafızalarımıza kazınmış. Ama artık Medusa'da City Water'la birlikte aşağıda check valve'leri var. Geri su basmıyor. Normal şebeke suyunu bir aparatla beraber City Water'a bağlıyorsunuz. Hidroforu çalıştırmadan, deponuzu doldurmadan, hiçbir şekilde enerji sarf etmeden su kullanabiliyorsunuz. Hem mutfaktan hem banyodan hem dış duştan her yerden suyu alabiliyorsunuz. Hidroforunuz çalışmasına gerek yok. Hiçbir şekilde de geri su basma vesaire de olmuyor. Bu çok keyifli. Başka neler yaptık? Tekrar içeri girelim. Evet. Banyodan devam edelim.
Ve gerçekten belki bir ilk dediğimiz şey kasetli tuvalet. Şu şekilde kendinden sifonlu, su tesisatı direkt bağlı, on iki voltla çalışıyor. Kasetin de arkadan nasıl girip çıktığını göstereceğim sizlere. Ee, kasetli tuvalet montajı çok tatlı oldu. Banyoya aynı zamanda hani döner başlıklı doksan derece ve şofben tesisatımız. Burada yaptığımız bir ilk var. Gerçekten bu ilk. Şofben e, banyoda montajlı, işte duş başlığını değiştirdik. Hem sıcak hem soğuk şeklinde. Aynı zamanda berber batarya uzuyor. Bunu sıcak suyu banyodan alabiliyoruz. Bir de müşterimizin isteği üzerine bulaşık yıkamak için kolaylık olsun diye mutfağa da sıcak su tesisatını yürüttük. Aynı zamanda bataryasını da değiştirdik, sıcak soğuk şeklinde. Artık mutfaktan da sıcak su alabilecekler. Kasetli tuvaletimizin de kapağı burada. Şu şekilde anahtarlı, kilitli, çok güvenilir. Şöyle açıyoruz ve kasetini çekip çıkartıyoruz. Daha sonrasında da tabii biliyorsunuz kasetli tuvalet diğer portatif tuvaletlere göre biraz daha kolay. İçerisine yine kimyasal parçalayıcılardan kullanmanız gerekiyor. Buradan da boşaltımını sağlayıp tekrar gelip yerine oturtuyoruz. Sistem bu kadar. Çok keyifli oldu. Müşterimizin de çok hoşuna gitti. Ve bir de dış sahil prizimiz bu şekilde. Bunu neden yaptık? Şöyle, başkent karavanlarda e, dış sahil prizi direkt üçlü olarak bagajda bulunuyor. Yani bagajda bırakıyorlar. E, buradan alıp kabloyu bir yere takmanız gerekiyor. Dolayısıyla o zaman da şu kapağı kapatma imkanı olmuyor. E, ka- kablo arada sıkışıyor. Biz de dış sahil prizi verdik ki kapağı hiçbir şekilde açmadan dış sahil prizinden şu kabloyu takıp şu şekilde bu kadar su almaz, hiçbir şekilde bir sıkıntı yaratmıyor. Buradan dış elektriği alabilecekler ve şeyi kullanmayacaklar. Arka kapağı, arka bagaj kapağını kullanmayacak müşterilerimiz. Ve Webasto'muzda daha önce yapmadığımız bir yerde arkada, çünkü şöyle bir şikayet vardı. Webasto'yu koltukların altına koyduğumuz zaman otururken ayakları yakıyor. Dolayısıyla biz de buna şöyle bir çözüm bulduk. Burayı kullandık. Gelin lütfen. Webasto'nun tüm çıkışları da burada. Sıcak hava çıkışı tam orada, karavanın ortasında. Kontrol paneli burada. Diğer hava girişi de burada. Bu şekilde daha verimli olacak müşterimize. Ve son dokunuşumuz karavan askılı. Artık karavanlarda biliyorsunuz hani yaz tatilinde şortlar, havlular ıslak. Bu şekilde bir karavan askılığımız var. Arkada bu şekilde kalıyor. İsterseniz de söküp alabiliyorsunuz. Karavanınıza koyuyorsunuz. Daha sonra lazım olduğunda da şu şekilde takıp kullanabiliyorsunuz.
Webasto'muzun mazot deposu burada. Ee, yaklaşık on litre mazot alıyor ve karavan tüpümüz büyük tüp, normal küçük mutfak tüpü değil. Çünkü bu karavanda hem ocak hem de şofben tüpten faydalanacak. Ön çantada bu şekilde muhafaza ediliyor. Tüpümüzde hem ocağı hem de şofbeni bu tüple çalıştırıyoruz. Küçük tüpler olmuyor. Evet, Medusa karavana yaptıklarımız tekrar sayacak olursak M P P T ve invertörü daha üst modelleriyle değiştirdik. Panelleri seriledik. Artık enerji kaybı olmayacak ve daha verimli bir enerji kullanacaklar. City Water yaptık. City Water'la hidrofor çalışmadan, elektrik olmadan içeride musluklardan su alabilecekler. Direkt şebekeyi bağlayabilecekler. Sahil prizini yan taraftan kapaklı bir girişte sağladık. Artık bagaj kapağını açık bırakmak zorunda kalmayacaklar dışarıdan elektrik aldıklarında. Bir askılık ekledik az önce gördüğünüz. Televizyon montajımızı yaptık ahtapot ayağıyla beraber. E, şofben montajımızı yaptık. Şofben hem banyodan sıcak su ver, veriyor hem de mutfaktan sıcak su alabiliyorsunuz. Bu gerçekten yani Başkent Karavan'da dediğim gibi ilklerden bir tanesi olabilir müşterimizin isteğiyle. Daha sonrasında Webasto'yu yatağın altına montajladık ve artık ayaklarda ısınma sorunu ortadan kalkmış oldu. Bizden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Başkent Karavan sahiplerini Karavan Yapı Market'te ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz.
Abi gerçekten hani e, böyle bir proje oldu bizim için de. E, kasetli tuvalet, City Water, başkent karavana çok yakıştı. Ve gerçekten de çok konforlu bir karavan haline geldi. Senin de burada kullanımın e, çok çok güzel olacak. Yani normalde e, biz yapmış olsak e, şey yapardık, yani uzak dururduk. Şimdi senin isteklerini karavana ayarlayınca biz de daha mutlu olduk.
Evet.
Hani şimdi normalde işte başkent karavan geldiğinde City Water takalım demiyoruz. Ama şimdi müşteriden böyle talep gelince e, bizim için de keyifli oldu. E, abi tekrar hayırlı olsun.
Sağ olun.
Güzel kamplara diyelim.
Çok teşekkür ederim. İnşallah.
E, keyifli keyifli kullan.
İnşallah. Sağ olun.
Kendine iyi bak abicim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.